Evet, tamam.
Bir gelin bakalım yanıma gelin. Orada hiç göremeyeceksiniz artık.
Anlatım yapıyor hocam.
Böyle anlatmak olmaz.
Gel tamam dinleyelim. Belki olur birbirimize. Gel hocam sen de gel.
Şimdi ne yaptınız? Benim verdiğim hani ölçülerle palleri, kanatçıkları ya da finleri üst üste koydunuz, kestiniz, zımparaladınız, açıları şeyleri verdiniz. Ama ve lakin bakın şu köşesi var ya, şu açılı olan köşesini sağından solundan hafif bir zımparalayın. Hani ben size şey diyordum ya, dönüş dümeninde hatırlayın, sağdan soldan eğilelim bir mermi gibi şöyle bir şey gelsin. Odun gibi kalmasın. Tamam mı?
Hücum kenarı mı olsun?
Hücum kenarı gibi. Ama tamamen bir sağından solundan profili vereceksiniz. Bu bir. Şimdi düz bir şekilde bunu yapıştırmayacaksınız. Şekil o kadar bakın önemli değil. Ne yaptım? Benim boyu bunun ne? 50 santim. 5'e 5,5'luk bir parçayı kestim. İsterseniz oval kesin. İsterseniz şekli ona göre ister kesin, dikdörtgen kesin. Amaç bunu zaten açıları birlikte düzgün bir şekilde 90 derece yapıştırırsak ne olacak? Model roketim ateşlendiğinde dik bir şekilde yukarıya çıksın. Amacı o. 3 tane yapabilirsiniz. Dörtlü yapabilirsin. O senin fantazine kalmış bir şey.
Uçuşunu etkiliyor mu?
Neyi?
Yoksa sadece tasarım mı? Hani 3 ya da 4 tane yapabilirsiniz dediniz ya.
O tasarımla alakalı.
Hiç yapmasak.
Tamam. Uçuşunu etkiliyor mu? Onu etkilemiyorsa halledin.
Bunu sormayacaktım.
O gelir yerece bulur. Dönüp dolaşıp bir yeri bulur yani. Dene. Sana da yapacağım, sen dene ama ben yanında olmayayım. Şimdi olay ne? Ben bunun şekline de o kadar şey yapmayın hani bakmayın lan bu metalden böyle mi yaptıracağım diye pek kafada canlanmıyor. Değişik bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz PVC ya da ahşapta yapabilirsiniz. Hani açıları bir kestirebilirsin. Ya da bulursun linkini 3D yazıdan yurt dışındaki link şeylerinde vardır. Fin şeyi. Estes Motor'un sayfasında galiba vardı. Ya da 3D yazıcıların linklerini attığı yerlerde 3D fin kalıp mı öyle bir şeyler yazılıyordu. Oradan da bakarak programı şeyini indirirsiniz. 3D yazıdan bastırarak onların biraz açılı açılı şeyleri de oluyor.
Oradan da yaptırabilirsiniz. İlla metalle yaptıracağım diye kafada canlandırmayın, yapmayın yani. Değişik şeyler olabilir. Şimdi ne yapacağım? Bakın. Aldım, düz bir şekilde yapıştırdığımı farz edin.
Boşluk.
Arada gördünüz mü açıyı?
Evet.
Boşluk var.
Ha. Şimdi bakın. Sonuna kadar ben şuradan şöyle yapmayacağım bakın. Bu yanlış. Tamam mı? Yapıştırma şeyini şu yanlış. Şuradan biraz gelecek, alttan birazcık kalacak.
Biraz boşluk.
Biraz boşluk kalacak. Şimdi benim şuradaki eğim şeyim var ya, yukarıya doğru geldiğim açı. Ne yapacağım? Koydum. Bakın. Tek tek bunu yapacaksınız. Bu bir. Bunun üstünde Japonla yapıştırma yapmayacaksınız. Bu iki. Japonla yaparsak metalin üstünden kayar o Japon. Aşağı metale değer. Yapışır. Sök, yırt, hepsi heba.
Ay.
Ne yapacaksın? Şuradaki açıya kadar ben ne yaptım? Aldım getirdim. Şuradan bakıyorum şimdi. Siz oradan göremeyeceksiniz ama. Şu dibe kadar gelmeyecek noktaya kadar getirdim. Tamam mı? İki tane kalıbım var. Bir tanesini yan tarafa vereceğim. Şimdi şuradaki benim açım var ya. Açı gelecek yerim. Şu yer bak. Burayı işaretliyorum ben. Yani şurayı.
Allah.
O ne lan?
Çay kimin?
Benim.
Devam et. O çayı alacağım ben.
Tamam, o çayı götüreceksin sen, tamam. Şuradan görebiliyorsan ben tam göremedim ama. Şurası mı?
Sınırı çiziyoruz. Değil mi?
Şu Şu birleştiği nokta var ya.
Maili vereceğiz.
Birleştiği nokta.
Birleştiği noktadan yukarıya doğru gidiyor. Orada değil.
Birleştiği noktayı çiziyoruz.
Sen kaydırdın.
Değil mi?
Aman.
Altındaki boşluğa göre mi?
O zaman 3 seviyesini neden çizmedik ki, ortayı çiziyoruz?
Sıfır mı?
Neyi?
Alt sıfır değil işte herhalde. Biraz
Birleştiği şurayı diyor.
Hayır, oraya çizme.
Şu üst seviyesini niye çizmiyoruz ki?
Göremiyorum.
Orada zaten kaydırma olayımız olacak.
Şuraya sıfırlamadı değil mi?
Evet, çok yukarıda duruyor.
Bak ben nereye çizdim? Bak diye sallıyorum bak. Hattım ne? Dedim geldim. Benim motor yatağım nerede bitiyor? Burada bitiyor değil mi? Buradan itibaren yukarıya doğru bir açı var mı?
Tamam.
Var. Ben nereye çiziyorum? Motorun geldiği yeri çiziyorum. Yani geldim. Koydum. Bak açı verdim. Nereye çizeceğim? Sen bana göster. Çiz bakayım.
Gösterseniz.
Şuradan.
Al kalemi. Al kalemi çiz. Bak nereye çizdiğini göreyim bir.
Alt sıfır bence.
Çiz.
Motor bir santim aşağıda olacak ama.
Düzlüğün bittiği yer.
Ya olsun.
Motordan sonra kıvrılıyor yukarıya doğru.
Motordan sonra kıvrılıyor. Bunu sen onu kafana canlandırma. Sen benim dediğimi yap şu an.
Tamam.
Bunu yapma.
Finin alt tarafıyla şu bizim mavi kartonun bittiği nokta mı eşit olacak?
Bunu yapma. Şurası.
Heh.
Bak şöyle bir şey yap. Bak şöyle bir şey kalsın, tamam mı?
Onun biraz daha yukarıda olacak.
1-2 milim yüksek.
Gördün mü?
Bizim uçlar Evet.
1-2 milim aşağıda bırak.
Tamam.
2 milim aşağıda
Bırak.
Tamam.
Çünkü ben buraya motoru ayar yapmam gerekiyor.
bırakacağız.
Çıkartıp takmam gerekiyor.
Tamam.
Ya da ne oldu? Alev geldi gitti bunu yaktı. Bırak bunun şeyini. Buradan aldım mı? İşaretledim mi? İşaretledim. Ben buradan sonra ne yapacağım? Zımpara yapacağım artık. Bak teker teker. Ne yaptım? Al. Yukarı. Açı ver.
Yapışsın diyor oraya.
Teker teker. Bakın üçü bir arada değil. Açıyı verdin, bıraktın, yapıştırdın, koydun mu? Koydun. Aldın diğerine getirdin mi? Hah. Eşit bir şekilde getirmeye çalışacaksın. Bazen şurası sert oluyor. Getirip buraya koydun mu? Çizdin mi? Çizdim. Buradan da oraya açı vereceğim mi? Vereceğim. Diğer tarafa da açıyı vereceğim mi? Vereceğim. Şimdi üçü eşit bir şekilde yapışıyor mu birbirine? Yapıştı. Ne yapıyorum? Türk kuşunu aldım. Bak Türk kuşunu aldım. Çıkarttım. Sürdüm. Hafif bunu tut diye. Bak Türk kuşunu. Japon değil. Tekrar ediyorum. Bak Japon bu noktada kullanmayın. İlk günden beri yaptığınız bütün her şeyi heba edersin. Yak. Gitti. Yırt. Sadece şunlar çıktı. Diğerlerini tekrar yine baştan yapacaksın. Sakın bu esnada Japon'la yapmayın. Ucundan tutturuverin. Yapışsın. Bırak bekle birazcık kurusun. Çıkart. Japon'la dışarıdan takviyeyle bunları yap. Tamam.
Aynen. Sağ çıkıyor oraya.
Burada Japon'u yaparsan 2 gündür bütün her şey heba.
Yapışır.
Bir daha onunla uğraşma.
Olmamış mı?
Bak %100 %100 kuyruğuna kadar geliyorsunuz. Tak orada bir hata bitti. Hadi geri dön bir daha ya. Geri dön bir daha ya.
Peki açıları önemli mi? Burada muhtemelen 120 derecelik bir açı var her birinde 360 toplasın diye.
Evet.
4 tane yapsak aradaki açılar 90 olacak bu defa.
Dördünü yapacaksın. Aynen o. Hepsi birbirine açılı olacak. Şimdi senin buradan açı atan, bak açı atan
Sen niye dörde taktın kafayı? Niye dörde taktın kafayı?
Yok merak.
ya da pallerin birazcık açılı yapıştırılması. Açılar doğru, paller açılı. Sizin buradaki bir tane yapmanız dansöz gibi dans etmesine eşdeğer. Benim amacım ne?
Çok güzel görünüyor ama.
Ne?
Çok güzel görünüyor öyle.
Yapma ya.
Dansöz mü?
Ben mi?
Döne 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 döne.
<laughs> Ama ne oluyor? Eğer palleri yanlış yaparsan bir fırlar ya da diyelim. Şunu da söyleyelim. Bakın. Şu an ne dedim? Yani şu an ben size bunun yapılışını öğretmekle yükümlü öğretmeye çalışıyorum. Tamam. Bu kullandığınız evet.
Merak etmeyin, ben de bunlarla zamanında çalıştım. Benden eski değildir ama bir yaklaşık bir 30 seneliği vardır. Ne olabilir? Gözden kaçabilir. Ya da bir yerden yere düşürüyorsunuz ya.
Yamulmuş.
Şu yamulabilir. Buradaki açı sen düz yaptın, ben göremedim. Düz yüz gibi geldi ama açılı. Şimdi rampam benim 90 derece dik durması gerekiyor. Ama ben güvenlik olsun diye. Ne olur ne olmaz, ben yapmıyorum ya. Yani kontrolleri şöyle bakıyorum ama siz yapıyorsunuz. Güvenlik olsun diye ben sizi bir kenara doğru alacağım. Rüzgarın tam tersine doğru alacağım. Rüzgara karşı getireceğim diye açı vererek rüzgara doğru çevireceğim. 90 değil de biraz daha açı. Niye? Önlem abi. Eşeğe sağlam kazıya bağlayayım. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra ateşlemeyi yaptıracağım. Yani şuradaki açı bile senin şeyinde açıyı verebilir.
Verir mi? Kalsın.
Göremeyebilirim. O esnada göremeyebilirim. Ne olur? O roket döner, dolaşır, gider, bulur.
Getirin diye.
Anladım anladım.
Üstten seni şöyle ittirir. Ya da gelir direkt senin üstüne doğru çarpar. Çarptığı anda da ne olur?
Kafana düşse kafana yer.
Yakar gider. Üçüncü derece ağır yanıktan gidersin. Kaçıncı kademede olduğuna bağlı. Benim sırtımı şöyle bir ittirdi. Tamam yaptım. Es geçti gitti yukarıya doğru. Şuradan hafif yaktı.
Demek bayağı bir ateşli çıkıyor bu.
Yani o anlık bir şeyde geldi gitti. Son kademelerine doğru gitti ki Allah'tan dedim bir şey yapmayalım. Önlemi aldığınızda, güvenlik önlemlerini aldığında kesinlikle akünün başındaki şeyde kabloların çıkık olduğunu görün. En son kabloları siz takın. Biri gelir zehirli sinir oraya yapar. İçinde elektrik olur ya da başka bir şey yapar. Tam bunu müdahale ederken arkamdan göremem. Çiu, gitti.
Aynen.
Oldu mu? Olabilir. Çok katmanlı şeyler var. Takarsın. Rampada takarsın. Ateşleme yaparım. Rampa tellerin sıkı yapmıştır. Pıs, gitmez mübarek. Orada durur. Bırak, müdahale etme. Son kademesine kadar sussun. Model. Tamam, motor bitsin orada. Artık bir şey yapamazsın. Ben tuşa bastığım anda Allah karışır, ben karışamam.
90 TL gitti.
Karışma. Bir şey yapma. Bırak orada sona kadar gitti. Bastın. Bekle. Basılı tut. Orada anlatacağım gene. Ateşlendi mi ateşlenmedi mi? Basılı tut. Bekle. Çektin. Lan yonmuyor. Önlemi al. Fişini çek. Aradan şey çıkmasın. Fişini çek. Ondan sonra kalk ona müdahale etmeye çalış. Tamam, ateşlenmediyse. Ya da ne olur? Ateşlerim rampadan kalkar, güm. Patlayabilir. Motordan kaynaklı. O yüzden ben ne yapıyorum? Bak bakalım şuraya. Metalle yani şarapnel etkisi yaratacak bir şeyimiz var mı? Yok. Benim güvenlik mesafem ne? Kablo mesafem 5 metre. Öğrenci nerede? Bir benim bir 5 metrem daha arkamda. 10 metre. Patlat gitsin. Hiçbir şey olmaz.
Ha, sen en son kademede ben bunları yaptım. Rampaya taktık, şeyi yaptık. Ayarladım mı dedim öğrenciye. Ayarladım hocam, her şeyi yaptım. Tamam o zaman dedim bak. Kursumuzda başımıza gelen. Ne oldu? Her şey yaptı gitti. Rampada model duruyor. İşte o da, onda da benim birazcık hatam var. Kontrol et ya abi, her şeyi söyledim ama en sonunda bir kontrol et. Ama o kadar hengamede bir şeyler ayarla uğraş bilmem ne yap. O gözümden kaçtı. Tamam yaptım mı? Yaptım. 3, 4, 2, 1, 0 dedik. Ateş dedik. Bir ateş dedi. Model burada kaldı. Fişt! Ulan bir baktık motor gidiyor. Lan geri çekin dedik, artık gitti. Al. Olabilir mi? Olabilir. Ne dedik? Tatlı sert girsin. En son kademede ben size öğreteceğim dedim şeyi. Motor taktım ya. Taktım. Ben sonuna kadar takmayacağım. En son baş kısmına bakacağım modellerinizde şeyinde. Baktım biraz bol gibi benim gözüme gözüküyorsa siz eşeğe sağlam kazığa bağlayın. Ya parabandı ya da kağıt bant. Motorun en son kısmına ben size göstereceğim. Bantlayın ki et kalınlığını geçsin, tıkasın, ittirsin.
Motor şöyle içeri gitmesin.
Yani şunu şurasına,
Uçmasın diye.
Bu da olabilir.
şunu şurasına çevirip parabandı yapıyorsun. Ne olacak bu? Yukarı. Çıkma abi, çıkma. Bu taraftan çıkma, sen orada kal. Kalabilir mi? Kalabilir. Ben motoru 10 defa ateşlerim. Çalışmaz mı? Çalışmaz. Bakın her şey olabilir. Hocam yaptın ettin bu olmadı. Abi demek ki onu söylememişimdir. O da olabilir yani. Hani illa bu aldım, bu uçacak, bu fırlayacak, gidecek değil. Bazen bir ateşlersin. Festivalde başımıza geldi. Pis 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 dedi, pis dedi. Ulan dedi kıt diye gitti, yere indi. Al, benlik bir şey var mı? Yok, motor. Bak, al, düşüreyim yere.
Diskalifiye mi etti?
Düşün.
Bunu yere düşürdüm.
Ay.
Lan bu bir şey olmaz dedin ya. Ha babayı olmaz. Gitti bunun üstüne çatladı.
Kılıcı çatlattı.
Ben de aldım kurdum. Ben bilmiyorum ya. Taktım bunun içine. Yaptım ettim. Ateşledim. Fışt güm. Ya da ara boşluğu var. Bilmiyorum ya. Bak ara boşluğu var. Ne olur? Ara boşluk dediğim hani kademeler arasında boşluk. Hani tek şeyde dolum yapabilir. Ama en sağlıklısı bunun kademe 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 ve karışımları bazen değişerek baskılı bir şekilde yapar. Hani eski silahları dolum makineleri vardır ya.
Evet.
Heh, işte kara barut.
Bunun içinde ne var şu an?
Var mı?
Karabarut. Hmm.
Başka bir şey var mıdır bilmiyorum. Yok. Şu hanedeki olan yerde sizin tane barut var bunun içinde. Pembe ya da beyaz ya da rengi hiç fark etmez. Tane barut da tükürme dediğimiz şeydir. Gider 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 son kademeye gider, tane barutları güm diye bir patlatır. İçindeki tıpa da ne yapar? Tıpa alır, tıparı ittirir.
Basınç.
O ittirdikten sonra paraşütle birlikte başlığı çıkarttık. Paraşüt açılır. İstediğimiz o. Sizin yaptığınız sistem yani şeylerde tıpayı sıkı yapabilirsin. Ya da tıpanın yanları bol yapabilirsin.
Boşluk
Ne olur? Patladı, alev yandı, yaktı, kaldı.
açılmayabilir. Evet hocam, benim tip olmadı.
Çok ihtimalli. Acayip ihtimal.
Bakın her zaman bir kere de değil. Tüm şeyleri söyleyebilirim. Başka bir senaryoda çıkabilir karşınıza. Her attığınızın her şey her zaman da değişik değişik şeyler olacak. Bunun dışında ne dedim? Bunları anladınız mı?
Evet.
Pal yapılmasını konudan konuya atladım ama anlatmak zorundayım.
Şundan birkaç tane daha alacağım.
Çünkü bu iş
Kaç tane?
sizi rezil de eder, vezir de eder.
Peki ateşlemede sizdeki gibi bir mekanizma yok. Bunu biz hani 5 metre uzatacağız normalde.
Şöyle.
Nasıl?
Al. Şimdi ne dedik bunların şeyinde 12 voltluk bir güç ile sadece bakın araba aküsü kullanabilirsin, motosiklet aküsü kullanabilirsin, lipo pil kullanabilirsin.
Hocam ışığı kapatabilir misiniz?
Lipo pil dediğim pil kullanabilirsin ama bana şunu kullanma. Hani küçük küçük kendi kendi pillerinizden vardır ya.
Hı hı.
12 voltluk da 20 voltluk diye küçük küçük şöyle piller vardır. Abi hiçbir işe yaramaz. Bırak aradaki tel kablosundan gücü o şeye gidiyor, yok oluyor. Sana vereceğine kadar o gücü şeyciler daha iyi bilir.
Direnç.
Yani şeyinden direnci azalır. Oraya gitmez. Ha, benim kullandığım rezistans telinin dışında sen bir kalın rezistans teli kullanırsan güç onu aktaramaz. Yani güç oraya kadar gitmez. Ne yapabilirsin? Ara basma tuşlu bilmem ne fantezi istediğin gibi yap. Tamam mı? Ya da hiç şey yapma.
Fit.
Fitil de olabilir ama fitile güvenemiyorum ben. Bak uzunluğuna güvenemiyorum. O uzunluğunda. Sen daha öncesinde bak bakalım bir kaç saniyede yanıyor. Tamam mı?
Risk alıyor sonra.
Gidene kadar etki şeyine bir bak. Aç bir en azından bir 5 tanesine bak. 5 tanesinin yanma sürelerine bak. Ortalama bir zaman süresi çıkacak sana. Hadi garantiye al abi. Eşeğe garantiye alalım. İki tanesini birbirine şeyle bağla. Uzat. Abi kendisi oraya kadar gitsin. Önce emniyet dedim ya. Heh, en basit bir şekilde ne yapabilirim? Yaptın. İki tane krokodili ben kabloyu aldım. Bırak o işinde. Bırak bırak.
Pardon.
Kabloyu aldık mı? Açtık mı ağzını? Kablonun. Artık ne kablosuysa ben onun adını unuttum valla. Göstereceğim o kabloyu. Aldım iki ucunu şöyle açtık mı? Açtık. Artı eksi krokodilleri bağladım mı? Renkleri fark etmiyor. İstediğin gibi fark etmez. Fark etmez. İkisi de istiyorsan aynı renk olsun. Bağladım mı krokodilleri? Bağladım. Bir diğer ucunda da ne var? Diyelim ki 4 metre dedim ya, 5 metrelik bir kablom. 5 metrenin diğer ucunda da benim neyim var? İki tane şeyim var.
Krokodil.
Ya krokodil ya dokunduracağım bir parça. Ne diyoruz? Jack girişleri. Tamam mı? Ya da hiç giriş olmasın. Sadece kablo. Tamam. Ne yapacağım? Ben diğer tarafta aküyü da başka bir şeyin üstüne bastırıvereceğim.
Değil mi? Ne yaptım? Verdim. Akımı verdim. Gitti. Akkor haline gelecek. O telim. Oradan onu tetikleyecek. Tetiklemedi mi? Bak basılı tutacağım. Tetiklemedi mi? Arada kablo kopukluğu yoksa tetiklemedi mi? Kablodan şeyden çıkartacağım. Önce emniyetimi aldım. Bekledim, kimse yanaştırmadan gittim. Motoru çıkart. Tekrar bir bak bakalım ne oldu. Kablo mu yandı? Yoksa güçte mi bir sıkıntı var? Ya da motorun orada yandı da ateşlemedi mi? Olabilir mi? Olabilir. Ne yapıyorsun? Tekrar benim oradan göstereceğim şekilde şunun arkadaki seramik olan nozzle kısmındaki yerden ben birazcık müdahale edeceğim. Tekrar yeni bir tane telle buraya takacağım. Buradaki ne? Seramik kısım. Kedi kim besliyor? Kedi kumu.
Aa,
Al sana kedi kumu. En basit bulacağınız şey. Seramik kumu da var. Ama o seramik kumları biraz pahalı. Al sana kedi kumu. Tamam. Açılı olmasının sebebi alev buradan şeyle gitsin diye. Düz de yapabilirsin. Ama boş ver, yapma. İçindeki ne? İçindeki kara barut. Kademeli kara barut olması lazım. Her kademede baskılı. Onu çekişlemek için yapıyor ya. Ben o çekicinin elin gücünü güvenmem.
Press.
Yani o gücü vereceksin ona. Her kademesi kademe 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 kademe. Bir kere güç vermiyorsun. 5 defa güç veriyor. Bitti mi? Bir daha al. Koy kademeyi. Bir daha 5 defa yap. Koy kademeyi. Bir daha 5 defa yap. Şimdi üstteki kaç basım oldu? 5. Alttaki kaç basım oldu?
10.
Onun altındaki?
15.
Formülünü vermeyeyim. Boş ver. Onun gecikme süreleri var, arası karışım şeyler var, bilmem neyi var. Kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle. Şeker kaşığında şeker bazlı bir şeyi YouTube'dan bilmem nereden görerek yapmaya kalkmayın. Özellikle Türklere bakarak yapmayın. Türklere özellikle diyorum, zaten kendisini havaya uçurmasını beklediğim kişiler var. YouTuber'lar. Havaya uçur da bekliyorum ne olacak diye. Adama yazıyorum, herif inanmıyor ya. Ulan diyorum ben bu kadar yapıyorum. Senin yaptığın yanlış diyorum. Adam anlamıyor. Anlamazsan yak kendini diyorum artık. Ne yapayım?
Çocuk uçurdu ya kendini.
Kim?
Profesörün oğlu.
Ha, o farklı. Yakanlar da var, zehirlenen de var. Benim kendi hocam yanlışlıkla bir dalgınlıkla kendini yaktı. Elleri yandı, ağır derece yanık. Allah'tan suratına muratına gelmedi. Konya'ya ya da Sivas'ta mıydı? Lise çocukları kendileri zehirlediler. Motor yapalım diye evde.
iyi patlatmamışlar. O da bir şeydir.
Yok Allah, o patlamaz zaten. Bakın patlamaz. Bizdeki her şey parlar, yakar.
Ha, doğru.
Yakar. Patlama ayrı. Hani hiç yapmadın, denedim abi. Tamam deneyelim dedi. Şekerden yapalım. Hangi şekerden?
Hadi söyleyin bakalım hangi şekerden yapacağım?
Bildiğimiz şeker değildir herhalde.
En basit örneği.
Pancar şekeri.
Bırak hangi şekerden? Hepsi şekerden şeker de şeker yani. Hangi marka şeker?
Söyle artık da bir rahatlayalım ya.
Ha, söyle diyorsun ne? Ha söyle ondan sonra Oktay Hoca girsin şey yaptı.
Tamam bipleyeceğim orayı.
Dinleyecek mi? Torku.
Tamam.
Şimdi bakın bazı şekerler alır karamelize olur. Bazı şeker alırsın başka bilmezsin başka bir şey olur. Bir alırsın başka bir şey olur. Ara karışımların formülleri hep değişiktir. Bak formül şeyleri değişik. Bazısı soda alır, bazısı bilmem ne kullanır, bazısı deli gibi ben Türkiye'de malzeme arar. Sadece Türkiye'de bir yerde satılan bir malzeme. Litresi pandemiden önce 600 liraydı. Artık sormuyorum. Alamadım çünkü o dönem. Şimdiki fiyatını sormuyorum. O değişik değişik yerlerde. Bunun gücü ne olacak? Bunun gücü olması beklenen güç 2,5 Newton gücünde olması gerekiyor. Bakın adamda formül hesabı bilmem nesi var, vermiyor. Bulabilir miyim? Bulursun. Lan nasıl bulursun? Yaparsın bir tane. Koyarsın bütün her şeyi. Gramlarını bilirsin. Ateşlersin. Ne oldu? 2,5 bekliyorum. Ne oldu benimki? 3,5. Ne yapmam lazım?
Gramı düşür.
Düşür. Bak çıkart. Deney yap, deney yap. Deney yap ya işte. Al deney yap ama kaç tane de deney yapacağım? Kaç tane harcayacağım?
Edison gibi.
Onu bıraktım. Ulan şunun sarımı bile illet. Hazır değil. Bunun kağıdı ne?
Kraft.
Değil.
Değil miymiş?
Mukavva mı?
Karton.
Değil.
Sert bir şey.
Değil.
Çok çok sert.
Bunun kağıdını bile şu an sizler alamazsınız. Ben de alamam ama ben bulurum. Nereden bulurum biliyor musunuz?
Özel bir kağıt.
Çimento poşetin içindeki kağıt.
Evet, içeride bir kahverengi daha kağıt çıkıyor, doğru.
Bu kağıt da Çaycuma'daki fabrikada yapılıyor. O fabrikada artık özele gitti. Sana satmıyor. Oraya beraber kurcaladım. Gideyim adam bulayım dedim. Ver lan bana şundan biraz. Yok. Roketin kendini neyde yapabilirsiniz? İşte o roketin kendinde sarım gövde dediğim hani
Mukavemeti fazla olan.
İstanbul'da Mehmet Hoca var.
Evet.
Mehmet Sertkaya var. Ondan sonra benim ve Mehmet'in yanına da giden neydi ya? Bir ablamızın adı vardı. Hanife abla mı?
Hanife.
Hanife abla var. Hanife Özkan. Özkan mıydı?
Hanife Özkan.
Özkan. Hanife Özkan ablamız var. Hiç bulamadığınız bir onlar oradan olmaz. Boş ver, bir tane de profesörümüz var. O işin piri. O var. Onun dışında roket yok ya.
Video göstereyim mi?
Yok vallahi yok. İki kişi var. O da yok. Ha İSTO noktada onu bakarsanız ki salon modelleriyle vesaire diğer şeyi de öğrenmek istiyorsanız gidin benim selamımı söyleyin Mehmet Sertkaya.
Aynen, benim arkadaşım.
Oradan vakti şeyi varsa Yardım eder.
Ediyor ediyor.
Yardım eder yani o. Çünkü bir noktadan sonra ben Eskişehir'deyim, onlar burada. İşte roket birazcık uğraşan ama Mehmet Sertkaya bayağı bir psikopat oldu. Onun şeyi, o da oldu o yönden. O oluyor. O yardım eder yani, o yardım eder. Orada. Onun dışında ne söyleyeyim ya? Ay yapın ya. Beni sohbete yaptınız ya. Yapın.
Hocam yarım saat video oldu ya.
Pal dediğiniz şey ne hocam?
Yarım saat
Ne?
Pal ne demek?
O üç tane şey.
Ne demek?
Şunları alabilir miyiz?
Koyduğunuz metal kısmı yoksa parçalar mı?
Hayır.